Herkese merhabalar gençler, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Sea of Thieves'ta e, solo oynayacağız bugün.
I just pull up to the east side, butter keep me westin'. You starting something, but nothing still you was testing. I could got a degree, teach you a lesson.
E, Sea of Thieves'ta balık tutacağız. Şeye gidip, Sea Post'a gidip balık tutacağız. Şimdi solo oynayacağım için e, dedim hani görev görev yapmayayım, sıkıntı olur. Ondan dolayı şey yapacağız. Sea Post'a gidip önünde balık tutacağız. Bir tık sola kırmamız lazım. Şu fırtınadan çıktık mı güzel olacak. Eğer daha çok böyle serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara belirtmeyi unutmayın. Yakın zamanda e, arkadaşlarımızla birlikte de adam akıllı e, Sea of Thieves videoları gelecek. Bunların solundan geçip sağa kıracağız. Ya da direkt sağına da kırabiliriz. Bu arada e, Twitch kanalımızda e, yayınlara devam ediyoruz. Bunun bilgisini de vereyim. En az beş saat, altı saat yayınlar sürüyor. Her gün açmaya çalışıyorum ama saatleri belli değil. Aşağı kısımdan sizler de gelebilirsiniz oraya. Twitch'te de güzel oyunlar oynuyoruz. Devour vesaire olsun. Bir ton güzel oyun oynuyoruz. Buradan çikomuzu da alalım.
Sıkıntı olursa diye aman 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 vurduk. İyi vurmadık. Az sağla gidip şöyle. Toplarımızı da dolduralım. Toplarımız da hazır ve nazır bir şekilde bizleri beklesin. Hemen önümüzdeki adı zaten Sea Post. O fırtına bize gelmesin de. Şurası büyük ihtimalle. Aynen, Sea Post'umuz burası. Güzelce yakınına yaklaşıp böyle ekranımızı açalım. Bir tık çarptık. Allah'tan güzelce kullanalım dedik. Oh oh oh. Lan. He, burada tamam. Sea Post burada. Güzel. Şimdi şuradan bunları alalım. Bunu da kaldıralım. Hoppa.
Birisi hayalet gemi yapıyor. İnşallah bize dönmezler. Tek ümidimiz o. Yok, tamam. Buraya atlayıp buradan güzelce balığımızı tutacağız. O arkadaş hayalet gemileri yapıyor. <coughs> İnşallah bize karışmazlar. O üç kişilik gemiyle yapıyorlar çünkü. Mübarek nereye çekiyorsun? Al işte ya. Altına gir gir. Sonra kopart. O dayılar orayı komple temizleyecekler. Ve biz burada sakince balığımızı tutalım. Hani Güzelce mis gibi burada balık tutuyoruz abi. Kimseye zararımız yok. Gelip bizi batıran şerefsizdir. Bu kadar basit. Aldık balığı. Bakalım ne kadar edecek. Aa. Evet, balık bok yoluna gitti arkadaşlar galiba. Ha, gitmemiş, tamam. Güzel. Evet, satalım balığı. yüz yirmi beş güzel, temiz. Şöyle bir etrafa bakalım yine. Gelen eden var mı yok mu? Bize doğru. O arkadaş patladı herhalde. Da gitmiş. Hayalet gemilerle uğraşan. Güzel. Tık da buradan tutalım. Evet, gene değişik bir balık geldi. Yorduk. Çekelim hemen. Gene yorduk. Son bir turu kaldı.
Evet. Aynı balığın farklı rengi. Güzel. Buyur abla. üç yüz yetmiş beş etti mesela. Değişiyor. Şeyine göre. Ha, bu ablanın şeyinden geliyormuş ses. Tamam, ocağından geliyormuş. Bunu takıp bunu atalım. Ki bu adada büyük ihtimalle solucan vardır. Sandıkların içinde. Umarım yani. Oo, büyük bir balık geldi. Bu bizi bayağı zorlayacak. Bu oyunun balık yakalama fiziklerini çok sevdim, seviyorum nedense. Konuşamadım. Yorma vesaire var ya, hoşuma gidiyor. Evet bakalım o kadar uğraştık, ne kadar verecek balık bize.
Evet. Bayağı da büyükmüş. Alalım. Ablamıza verelim. üç yüz yetmiş beş. Temiz temiz güzel. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada yok. Buraya bakalım. Burada bir tane var. Buraya bakalım. Yok. Yok. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bekçi adasına nasıl solucan yok ya? Terbiyesizler ya. Evet, fırtına buraya geldiği için suyun rengi değişti. Mavi bir balık geldi. Büyük ihtimalle aynı cinsin farklı rengi. Evet, bunu da aldık. Aynen. Sarı balığın mavi versiyonu. Al bakalım abla bunu da. yüz yirmi beş etti. Videomuz ne kadar olmuş? on sekiz dakika olmuş.
Bence bu videoyu bu şekilde çıtırında bitirelim. İzleyen herkese teşekkürler. Ee, hani nasıl diyeyim size, enerjik olmama sebebimin e, uyku düzenini yerine sokmam için e, uyumadığımdan dolayı enerjik değilim. E, kusura bakmayın. Bu video böyle oldu. Çıtır bir video olsun dedim. E, Valorant'tır vesairedir videoları gelmeye devam edecek. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.